Merhaba, iyi pizza, güzel pizza. Bugün 8. gün. Şimdi haberler. Bugün haberleri dinlemek istemiyorum. Bugün hızlı geçelim haberleri. Evet, haberlerimiz bitti. Tabii ki de her zaman olduğu gibi yine bizden bahsettiler. Hadi oyunumuza geçelim. Merhaba. Ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Tamam. Çiçeğimizi suladık ve patlıcanlarımız oldu. Şu patlıcanlara bak, çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Evet. Ödülümüzü aldık, elmasımızı. Görevlere bakalım. Evet. Şimdi patlıcanlarımızı toplayabiliriz. Harika, taptaze bir patlıcanlı pizza alabilir miyim lütfen? Tabii ki. Hemen. Hamurumuzu açalım. Sosumuzu koyalım. Ve kaşar ekleyelim. Ve yeni eklenen ürünümüz patlıcanlarımızı dizelim. Evet, pizzamız hazır. İlk müşterimiz olduğu için patlıcanları bol koydum. Ve şimdi fırına gidiyor. Pizzamız pişsin. Evet, pizza pişti. Ve şimdi dilimlere ayıralım. 4, 6 ve 8 dilimli pizzamız hazır. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Rüyam gerçek oldu. Yaşasın. Hoş geldiniz. Selam. Bilirsin, mantarlı şey, mantarlı pizza. Tamam. Hamurumuzu açalım. Bir mantarlı pizza hazırlayalım hadi arkadaşlar. Sosumuzu sürdük. Peynirimizi ilave ettik. Ve şimdi mantarlarımızı ekliyoruz. Mantarlı pizzamız pişmeye hazır. Fırınımıza attık. Evet, pizzamız pişiyor arkadaşlar. Ve pişti. Şimdi keselim. 4, 6 ve 8 dilim. Pizzamız hazır. Buyurun beyefendi. 9-10. Güzel görünüyor. 10 üzerinden 9 puan aldık. Yaşasın. Çok güzel. Nasıl gidiyor? Bana sosis ve mantar. Tamam. Sosisli ve mantarlı pizzamızı hazırlayalım. Sosumuzu sürdük. Peynirimizi ilave ettik. Sosisleri aldık. Diziyoruz.
Ve şimdi sıra mantarda. Güzelce mantarlarımızı dizdik. Hadi fırına. Pizzamız pişmeye hazır. Evet, fırınımızın içi şeffaf gözüküyor. Ve şimdi pizzamız pişti. Ve şimdi keselim. Dilimleyelim. Evet, 4 dilim, 6 dilim ve 8 dilimli pizzamız hazır. Buyurun hanımefendi. Keşke bu pizzayı klonlayabilsek. Yani çok beğendi. Hoş geldiniz. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Peki. Sucuklu pizza yarısında sos istemiyormuş hanımefendi. Pizzamızı açtık. Sosumuzu koyduk yarısına. Ve peynirimizi her yerine ilave ettik. Ve şimdi sucuklarımızı dizelim. Evet. Fırınımıza geldik. Ve pizzamız pişiyor. Ve pişti. Hadi dilimleyelim. 1, 2, 3, 4, 6 ve 8 dilimli pizzamız hazır. Buyurun hanımefendi. Sanırım ağlayacağım. Bu pizza çok güzel. Teşekkür ederiz. Buyurun beyefendi. Kurtulmam gereken bir ton fare var. Bir peynirli pizza lütfen. Peki. Tamam. Hamurumuzu açtık. Sosumuzu sürdük ve peynirli pizzamızı yapıyoruz. Peynirlerimizi koyduk. Kurtulmam gereken fareler var dedi ya. Duydunuz değil mi? Farelere pizza ısmarlıyor arkadaşlar. Ve şimdi pizzamız hazır. Paketledik. Eforun için yıldızlı peki. Diğer her şey için fazla orta. Teşekkür ederiz. Bir sucuklu pizza, bir de sosisli pizza. Hepsi sıfır dilimli. Evet, dilimlememizi istemiyor. Sosisli ve sucuklu pizza. Hadi başlayalım. Hamurumuzu açtık. İkinci hamurumuzu da açtık. Soslarımızı sürelim. Diğerine de sürelim. Ve şimdi peynirimizi ilave edelim. Sucuklarımızı dizelim. Sosislerimizi. Evet, peynir ilave ettik ve şimdi sosislerimizi dizelim. Evet, iki pizzamız da hazır. Şimdi pişirelim. İlkini koyduk fırına. İkinci sıra bekliyor. Evet, ikinci pizzamız da fırında. İkisi de yan yana. Biri pişti.
Evet, dilimlenmek istemiyordu beyefendi. Evet, ikinci pizzamız da pişti. Onu da koyalım kutuya. Siparişlerimiz hazır. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar bulurdum diyor. Evet, teşekkür ederiz. Merhaba arkadaş. O kadar iyisin ki dost olmalıyız. Bizden bir pizza istedi. Hamurumuzu açtık, sosumuzu koyduk. Peynir de ilave edelim. Diğer soslardan da malzemelerden ekleyelim. Mantar. Patlıcan da ekleyelim. Evet, tüm soslardan koyduk. Pişirelim. Arada sırada müşteri memnuniyeti de önemli. İnsanlara yardım da etmeliyiz. Evet, dilimlere ayıralım mı acaba? Evet, daha kolay yemesi için dilimlere ayıralım. Ve 8 dilime böldüğümüz pizzamız hazır. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Başarılara bakalım. Evet. Baharat Kulübü 25 pizzaya sucuk koy. Evet, onu tamamlamışız. İyi günler. Yine bekleriz. Teşekkür ederiz. Günün sonunda 65 lira kazanmışız ve toplam karımız 31.70 dolar.